Bugün ne oluyor? Annem de mum tarıyoruz.
Ne oynuyoruz arkadaşlar?
Mum tarıyoruz.
Yumurta mı oynuyoruz?
Evet.
Bizim kaç tane yumurtamız var bakalım. Bir, iki, üç ve dört.
Ben ben çaldım.
Bunların içinde bir de sen say. Dur şuraya alalım.
Bir pembe, mavi, kırmızı, turuncu, orange.
Orange mı? <laughs> Sen orange'ı biliyor musun?
Yok.
Orange, red, blue, pink. Peki şimdi arkadaşlarım merak ediyor bunların içinde ne var acaba?
Aa, şimdi turuncuya bakayım arkadaşlar.
<gasps> O ne? Dur şunları şöyle koyalım. O ne? Hangi renk çıktı turuncunun içinden? Turuncunun içinden ne çıktı Poyraz?
İşi çıktı.
Hadi koy yeşili bakalım. Yeşille ne yapacağız?
Şimdi bundan da.
Sence sence mavinin içinden hangi renk çıktı?
Aa, bak.
<gasps>
Ah.
Ne çıktı anne?
Bunda da dişi çıktı.
Mavi o mavi.
Maviymiş.
Evet. Hadi koy bakalım.
Olmamış.
Koy buraya.
Olmamış.
Ne olmamış?
Bak şimdi olur.
Buraya koy. He, düzelt hadi bakalım. Düzelt. Aferin benim oğluma. Akıllı. Hadi koy bunu da yanına. Şimdi kırmızıyı açalım.
Şimdi o bunu akayım.
Ha, küçüğü mü açıyoruz? Sarı.
Çayı bu.
Yellow değil mi?
Ay çaymış bu.
Sarı mıymış anneciğim?
Evet.
Evet. Sarı. Ay küçücük elleri var. Ne yapacağız biz bu hamurlardan? Bekleyin bakalım arkadaşlar.
Buna, buna takayım.
Bir de kırmızıyı açalım. Acaba içinde... <gasps>
Kırmızı çıktı.
Kırmızının içinden kırmızı çıktı. <laughs> Evet. Bitti bu kadar da hamurlarımız. Şimdi oynayalım hadi. Ne oynayalım Poyraz? Ne yapalım?
Bebek kabıyım.
Bebek mi yapalım?
Evet.
Hadi yapalım.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Böyle bebek kabı. Buraya gözlerine yapayım şimdi.
Göz yapalım. Ona bir de kulak yapalım. Değil mi anneciğim? Evet. Birazcık bebeği tamamlamak üzereyiz değil mi anneciğim? Kulaklarını da koy. Kulak. Hii, kulaklar o kadar büyük mü? <laughs> Bu Poyraz oldu ya. Bakın aynısı.
Baba yapak mı?
Ay, bu bebek çok güzel oldu ama değil mi?
Baba yapak mı baba?
Baba da yap. Evet. Yap anneciğim.
Bize bir şarkı söyler misin?
Evet.
Mavi hamur. Hadi öyle söyle.
Mavi amuy mavi amuy neredesin? Buradaydım, buradaydım, işte buradayım. Bu yaş parmak, bu yaş baba neredesin? Buradaydım, buradaydım, işte buradayım.
Tebrik ediyoruz.
Evet.
Alkışlıyoruz seni.
Abone olun, tıklayın. Bye bye.
<laughs> Ne yapsınlar? Abone mi olsunlar?
Evet.
Başka ne yapsınlar?
Şimdi buna da.
Beğensinler mi seni?
Evet.
Tamam, hadi bay bay.
Olun, tıklayın. Şimdi foyas olun. Şimdi tıklayın.
Poyraz'a abone olun, öyle mi?
Evet.
Poyraz Tube'ye abone olun de.
Annemin kulakları kocaman.
Poyraz hamurun derdinde. Görüşürüz. Bay bay.